Kıymetli hemşerilerim merhabalar. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Belki tanımayanlarınız vardır. Adım Dursun Vazgeç. Alucra Çamlıyayla köyündenim. Bu sayfanın da editörlerinden birisiyim. Sizlere sürekli bu sayfadan Alucra'nın problemleri, sorunları ve Alucra'daki hukuki meselelerle ilgili bir takım paylaşımlar yaptım. Değerli teveccühlerinizle 2 yıldır sayfamız her geçen gün büyüyor. Katkılarınızdan dolayı sizlere müteşekkirim. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bugün size canlı olarak, canlı olarak derken bir görsel videoyla seslenmek istiyorum. Malumunuz üzere Alucra deyince aklımıza sadece Alucra değil, Alucra, daha büyük Alucra, yani büyük Alucra, Ok Meydanı, yani Alucralı hemşerilerimizin 1950 yıllardan itibaren göç etmeye başladığı İstanbul'daki merkezleri, ana merkezleri. Ok Meydanı'ndan biraz söz etmek istiyorum. Malumunuz üzere burada hemşerilerimizin yaklaşık 50-60 yıllık bir tapu tahsis meselesi, mülkiyet sorunu var. Bu mülkiyet sorunu bir türlü aşılamıyor. Gelen belediyeler sürekli bir takım vaatlerde bulunuyor ama o vaatleri oyları aldıktan sonra unutuyorlar. Bizim hemşerilerimiz de sağ olsunlar. Onları her gelişlerinde baş göz etmelerine, izzeti ikramda bulunmalarına rağmen seçim sonrası bu vaatlerini hatırlamıyorlar. Hatta talep de etmiyorlar. Dolayısıyla buradaki bu mülkiyet sorunu devam edip süregelip duruyor. Ben naçizane bu konularla ilgili yaklaşık 20 yıldır, 10 yılı sosyal medyada olmak üzere diğer 10 yılı da katıldığımız toplantılarda, seminerlerde ve dost sohbetlerinde mücadelesini veriyorum, anlatıyorum. Çünkü buralar bize devletin tahsis ettiği yerler ve verdiği tapu tahsis belgeleri de bir hak edinim belgesi. Yani o yıllarda belki oraların çok fazla bir değeri yoktu ama Türkiye'nin gelişip büyümesiyle beraber Alucralı hemşerilerimizin oturduğu, ikamet ettiği Ok Meydanı gerçekten çok önemli bir rant bölgesi olmuştur. İstanbul'un gözde mekanlarından biri olmuştur. Tabii böyle olunca bazılarının da iştahını kabartmıştır. Buradaki hemşerilerimizin ve diğer bölgelerden, şehirlerden gelen vatandaşlarımızın da hakları üzerinde bir takım oyunlar diyeceğim. Oyunlarla buradan tasfiye sürecini başlatmak istiyorlar. Biz de burada naçizane dilimizin döndüğü kadar, kalemimizin yazdığı kadar bunları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şimdi bu tapu tahsis meselesinin 2012 yılında AKP hükümetiyle beraber vakıf arazisi olmaktan çıkarılıp hazineye devredilme süreci tamamlandı. Ve bu süreç başlarken Sayın eski Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan 50 yıllık sorunu çözdük diye bir takım propagandalar yaptı. Halkımızın üzerinde de büyük bir güven sağladı. Hatta siz de hatırlarsınız, Ahmet Misbah Demircan Alucralılar tarafından Fahri Hemşeri ilan edildi ve birçok köyümüzde de izzeti ikramla karşılandı, hürmet, rağbet gösterildi. Ama çok uzatmayacağım. 2019 yılına geldiğimizde söylediği bütün her şeyin yalan olduğu, yapılabilirliği olmadığı ortaya çıktı ve vatandaşlarımız da buna itibar etmedi zaten. Şimdi 2019 öncesi, yani 2018'in sonları ve 2019'un başlarında, yani 31 Mart seçimleri öncesinde yeni belediye başkanı Sayın Haydar Ali Yıldız köy derneklerimizi gezerek özellikle bu tapu tahsis meselesi konusunda söz verdi. Namus sözü verdi. Herkesin tapusunu vereceğiz. Kimsenin hakkını yemeyeceğiz. Bu işi çözeceğiz dedi. Geldiğimiz nokta itibariyle yaklaşık 1,5 sene geçti üzerinden ve bugün Sayın Belediye Başkanı diyor ki benden önceki arkadaş diyor janjanlı projeler yaptı ama diyor bizim bunları hayata geçirme şansımız yok. Yani bunun yapılabilirliği yok. Bir anlamda kendisinden önceki partilisi, yani kendi partilisi Ahmet Misbah Demircan'ı suçluyor. Yani diyor ki Ahmet Misbah Demircan sizlere yalan, tırnak içinde söylüyorum çünkü yalan söylüyorsun demek bir insana çok ağır bir ithamdır. Ama geldiğimiz nokta itibariyle de bu durum yani. Yalan söyledi, bunları yapma imkanı yok. Biz şimdi bu işleri Şehircilik Bakanlığı'na devrettik. Bunu Şehircilik Bakanlığı yapacak. İşte Ok Meydanı'nda 2000-3000'lik konutlarla biz bu işi çözeceğiz diyorlar. Fakat burada şöyle bir durum söz konusu. Yani bir yerde kentsel dönüşüm yapılacaksa önce tapuların olması gerekiyor ve tapulardan sonra burada imar ıslah planlarının, imar uygulama planlarının yapılmış olması gerekiyor ki bu konutlaştırma süreci başlansın. Peki bunun için ne gerekiyor? Vatandaşın tapularını belediye ya da onların gösterdiği bir şirkete devretmeleri, yani haklarından feragat etmesi gerekiyor. Bizim dememiz gerekiyor ki evet, ben hakkımdan vazgeçtim, tapumu sana devrediyorum. Bu arsa üzerinde ne yapacaksan kabulümdür demem gerekiyor. Başka türlü olmuyor bu iş. Dolayısıyla konuyu uzatmadan şunu söylemek istiyorum. 38 tane köy derneğimiz var yaklaşık. Bunların herhalde bir 20 tanesi Ok Meydanı'ndadır. Sürekli bu derneklerimizi ziyaret ederek bir takım vaatlerde bulundular. Bugün de Alucra Vakfı'nda bir toplantı yapılıyor. Bu toplantının amacı da Ok Meydanı'nda kentsel dönüşüm. Çok kıymetli hemşehrilerim.
Dördüncü dönemleri ve her dönemde bir şey söylediler ama maalesef bu söylediklerinin hiçbirini yerine getirmediler. Buna rağmen hala bu arkadaşlara itibar edip bunların söylediklerine inanacaksak şundan emin olun ki 60 yıldır dedelerinizin, babalarınızın binbir zahmetle çalışıp, uğraşıp, didinip kazandığı o yerler ellerimizden gidecek. Ha bu kısa vadede olmayacak ama uzun vadede buradaki Alucralı nüfusunun peyderpey göç edeceğini, ettirileceğini, çünkü burada oluşacak o yaşam şartlarına uyamayacaklarını bildikleri için önce güzel cafcaflı, janjanlı projeler sunup bizlerden tapularımızı alacaklar. Daha sonra burada 15-20 yıl sonra, ki bugün başlasa 15-20 yıl sonra bizim buradaki Alucralı nüfusu bulmak mümkün değil. Nedeni şu, çünkü Okmeydanı İstanbul'da kalmış en değerli arazilerden birisi. Yani bizim babalarımız, bizim dedelerimiz buralar 30-40 yıl sonra milyon dolarlık yerler olacak diye değil, kafalarını, başlarını sokmak, çoluğunu çocuğunu geçindirmek için Beyoğlu'nun özellikle Hasköy'ün, Sütlüce'nin, Perşembe Pazarı'nın, Eminönü'nün, Tophane'nin birçok kirli işinde çalışarak, hamallık yaparak, temizlik yaparak bu yerleri, yurtları aldılar ve bugün bizlere böyle bir miras bıraktılar. Birçoğumuz mirasçıyız. Şimdi bu yerleri bizim elimizden almak isteyen bir güruh var. Bunların iyi niyeti olmadığını defalarca söyledim. Bugün de söylüyorum. Yarın beni mahkemeye verseler orada da söyleyeceğim. Bunlar iyi niyetli değil. Bunlar sözlerini namuslu sözler söylemiyorlar. Bunlar insanları kandırıyorlar. Lütfen Alucra Vakfı yöneticilerine sesleniyorum. Bu işi sizden öncekiler de defalarca yaptı. Tapu törenlerine katıldı. Bizatihi vakıf başkanları tapular verdi. Bu tapuların hepsi hukuka aykırı. Şu anda hiçbir geçerliliği yok. Evet, bir yerleri var ama aynı yerlerinde değiller. Şimdi buna rağmen bütün bunları görüp hala Alucralı insanları temsilen, ki yaklaşık 400 bine yakın bir ilçe insanını temsil ediyorsunuz. Çok kuvvetli bir gücünüz var. Bu insanları gücünün farkına varmadan belediyeye lütfen peşkeş çekmeyin. Sizlerin birçoğu Okmeydanı'nda oturmuyor. Vakti zamanında paralarınızı kazandınız, mevkilerinizi kazandınız, güzel bir ekonomi yaptınız. Allah daha çok versin. Ama şunu unutmayın. Burada bir gecekondusu olan bütün hayatını, bütün geleceğini oraya adamış insanların kaderiyle oynamayın.
Orada sizin <clears throat> bu toplantıyı yapabilmeniz için öncelikle 2981 nolu yasayı, 4706 nolu yasayı ve imar hukukunu az çok bilmeniz lazım. Bilmiyorsanız bunu geçmişte oluşturmanız gerekiyordu. Bunu ben defalarca söyledim. Alucra Vakfı eğer bu işlerin içine girecekse mutlaka bir hukuk kurulu oluştursun, bir hazine avukatı bulsun, imardan, iskandan anlayan <clears throat> bir inşaat mühendisi alsın bünyesine. Onların anlattığı projeyi de dinlesin, bizim taleplerimizi de anlatsın, sağlıklı bir karara varalım. Siz bu konuları bilmeden böyle bir şeye aracılık yaparak aslında hemşerilerinizin kaderiyle oynuyorsunuz. Bir kere daha düşünmenizi rica ediyorum. Özellikle dernek başkanlarına sesleniyorum. Bir kez olsun bir tavır koyun ve varlığınızı, gücünüzü hissettirin. Her dediklerinde, her çağırdıklarında koşarak, alkışlayarak bu işin sonucunu alamayacaksınız. Bir kere de deyin ki kardeşim 3 kere söz verdiniz 3 dönemde. Bu 4. dönem. Biz bu sefer sizin bu anlatacaklarınızı dinlemek istemiyoruz. Bizim karşımıza reel, rasyonel projelerle gelin. Bizim tapu tahsislerimizi niye vermiyorsunuz? 2981'e 2981 nolu yasayla bizim tapularımızı neden vermiyorsunuz diye belediye başkanına bir sorun. Biz de dinleyelim. Bunlar niye vermiyorlar? Ondan sonra gerçekten samimilerse, projeleri namusluysa, bizlerin haklarını koruyorsa hep beraber yardımcı olalım. Evet, son olarak Alucra Vakfı'na sesleniyorum. Bu işin içinde olacaksanız teknik anlamda, hukuki anlamda bu konuya vakıf insanlarla hareket edin. Lütfen bu konuları bilmeyen dernek başkanlarımızı, hemşerilerimizi bunların önüne atarak bunların yalanlarına malzeme yapmayın. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşçakalın efendim.